Ya hiçbir kanun tek başına bir sorunu çözmez.
Evet.
Ama kanun yol gösterici olur. Yol gösterir. E, riskleri, avantajları belirleyebilirsiniz. Bizim çay kanunumuz var. bin dokuz yüz seksen dört tarihli çay kanunu var. Kısa bir kanun. <clears throat> Orada çay yeni bahçelerin açılması izne tabi. Ee, yeni bir çay kanunu yıllardır e, hemşehrilerimiz bunu talep ediyor. E, biz de bunun olması, olması gerektiği kanısındayız.
Çalışması da vardı. Evet.
Daha iki bin on bir yılında gittik, bir çay eylem planı hazırladık.
Evet.
Bizim o bakanlığımız dönemlerinde de diğer paydaş bakanlıklarla da paylaşmıştık. E, taslak o zamanlarda hazırlandı. İşte meclise geldi, seçime gidildi, kaduk oldu. E, şimdi bir çalışma yapıldı. Rize, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi, işte Ticaret Odası, diğer paydaşlar, borsa vesaire. Bunların katılımıyla bu e, ilgili bakanlık, Çaykur'la ilgili biliyorsunuz e, Tarım Orman Bakanlığı, Gıda Tarım Orman Bakanlığı. Orada da e, bundan önceki bakanla bir iki toplantı yaptık. Bu Rize vekil arkadaşlarımız e, ve ilgili Çaykur Genel Müdürümüz de vardı. Ve belli bir şeye getirdik, bir rafine edildik. Bu, bunun bir sunumu yapılacak aşamadaydı. Ee, şimdi bakan değişti, yeni e, bakana daha hayırlı olsuna da gidemedik. Haftaya gideceğim inşallah. Ee, bakalım bakan e, nasıl bakacak. Ee, yani bir engel olmazsa o, onu meclise getireceğiz.
Evet, inşallah.
Bu, bu aşamadayız. Yani nihayet sonuçta Cumhurbaşkanımıza da sunumunu yapacağız. Ee,
Ya meclise gelme aşamasında olduğunu söyleyebiliriz zaten.
ona, ona, ona göre yol alacak yani bu konu.
Evet.
Ama orada orada şimdi e, referans fiyatı isteği var. Referans çayla ilgili. Yani e, aşağı yukarı ortalama e, çay bölgesinde e, üretilen çayın yüzde elli beş, bilemedim bazen yüzde altmışı çıkabilir kısmını Çaykur alıyor. Geri kalan kısmını da özel sektör <clears throat> e, müteşebbisleri satın alıyor. Dolayısıyla Çaykur'un e, e, uyguladığı kota dolayısıyla e, mustahsilin satamadığı çayı özel sektöre satıyor. Özel sektör bazen bunları avantaja dönüştürüyor. Bu çalışmalarda bana ifade edildi şu, e, özel sektör müteşebbisleri de bir referans fiyat konulmasından yana. Yani bu, ben bunu, bunu nasıl kabul ettiler, nasıl istiyorlar çok fazla da e, anlayamadım. Hatta geçen hafta bir misafirim geldi. O da bir özel sektör, e, yani çay fabrikası olan bir kişi. Ona da sordum. Yani siz niye böyle? Bu da evet o istiyor, isteniyor. E çünkü bazı büyük marketler Bu özel sektörlere gidip belirledikleri e, kesimleri, işte ben şu kadar çay istiyorum, şu kadar fiyatta.
Evet, zor.
E, tabii toplu bir miktarda ona çay e, satış imkanı görüyor. Özel sektör cazip geliyor.
Cazip geliyor.
Bu da müstahsile yükleniyor. Demek ki bu alanlarda biraz daha gö- görün, görünür olmamız,
Tabii o çayı ucuz ucuz verince üretici de ucuz almanın yollarını arıyor.
tabii tabii görünür olmamız, bu alana biraz el atmamız gerekir diye düşünüyorum.
Evet yani.
Belki de bu fiyat, yani kamunun belirlediği çayla ilgili deklare ettiği fiyatın altında çay alımları <clears throat> olması halinde Çaykur'a bunu önleyici bir tedbir alabilmesini sağlayıcı bir mekanizmalar geliştirmemiz lazım. Yani o zaman kotaları falan arttırmak suretiyle bu zaman da depolarımız da olacak. Demek ki bunun pazarlama sorunu çıkacak. Ama bu sorunların farkındayız. İnşallah bunları daha fazla müstahsili e, kasvete düşürmeden e, bir çözüm bulacağız.